Bugün Şaban ayının son günü, yarın inşallah Ramazan ayının birinci günü. Rabbimize hamdolsun ki bizleri Ramazan ayına ulaştırdı. Ramazan ile Ramazan ikisinin arasındaki bütün günahlara kefarettir. Özellikle bundan birkaç gün önce, birkaç hafta önce elim bir patlamada vefat eden onlarca kardeşimiz vardı ki onların çoğu, hepsi geçen Ramazan'da bizimle beraber camilerimizde teravih namazları kılıyorlardı. Ama ömürleri yetmedi, bu Ramazan'a bizimle beraber iştirak edemediler. Rabbim bu Ramazan'ı da onlar için af ve mağfiret ayı eylesin. Bu Ramazan ayında da onları anacağız ve onlar için dua edeceğiz. Rabbim onların mekanlarını cennet eylesin. Ve bizleri nice nice Ramazanlara ulaştırsın.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم ولا الضالين. الله أكبر. الله أكبر. الله لمن حمده. الله أكبر. فإنه يعلم السر وأخفى. أكبر. الله أكبر. ورحمة الله.